İyi günler. Türkiye'nin gayrimenkul sektöründeki ilk ve tek programı Çıkış Yolu'na hoş geldiniz efendim. Bugün yine konut almak isteyenler ve konut yapmak isteyenler, konut diyorum çünkü gayrimenkul dendiği zaman ilk akla gelen konut oluyor. O yüzden konut diyorum. Bizi muhakkak izlesinler. Çok önemli bilgiler ve mesajlar vereceğiz. Bu mesajları size bugün kimler verecek? İlki GYODER Başkanı, aynı zamanda İhlas Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Başkanı, Genel Müdürü Sayın Haluk Sur bizim konuğumuz oldu. İkincisi de Realty World Türkiye Yönetim Kurulu üyesi Sayın Hilmi Işıkören. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim programın başında da söylediğim gibi herkes şimdi konut fiyatlarını özellikle merak ediyor. Fiyatlar daha yükselir mi? Nereye kadar yükselir? İsterseniz önce Haluk Bey sizden başlayalım.
<laughs> Zor soru.
Zor soru ama en önemli soru.
Esasen 2001 krizinde %45-50'ler nispetinde döviz bazında değer kaybeden gayrimenkul, 2004'ün ilk çeyreğinden itibaren bu düşük değerleri tolere etti ve yeniden kompanseleri kapattı. Hatta üzerine prim yaptı. Şu anda tabii İstanbul'u ve Türkiye'nin genelini ayrı ayrı değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Ama İstanbul'un öyle bölgeleri var ki bir yıl içindeki fiyat artışları %100'lerin hatta %150'lerin üzerinde seyrediyor. Tabii bunun çeşitli nedenleri var. Hemen akla gelen birkaç tanesini sıralamak gerekirse uzun krizle geçen yıllar boyunca biz konut arzını çok destekleyemedik. Arza yönelik projeleri hayata geçiremedik. Halbuki talep durmadı, devam etti. Büyüyen nüfus, kentleşme süreci, kırsal kesimden kentlere olan göç, yenileme talebi, deprem riski, bir sürü faktör arka arkaya geldiğinde talep büyümeye devam etti.
Hı hı.
Ama biz arz tarafını destekleyemedik. Faiz oranlarının düşüşü, enflasyon düşüşü ve politik ekonomik istikrarın sağlanmasıyla birlikte de tabii piyasalarda gayrimenkule doğru yeni bir
Yönelme oldu.
yönelme başladı. Gayrimenkul yeniden altın çağına dönmenin sinyallerini vermeye başladı. Bir sıra peşi sıra birçok konut projesi hayata geçiyor. Konut kredi stokunda ciddi artışlar var. İnşaat malzemeleri üretimde özellikle çimento sektöründe bu sene geçen seneye nispetle ciddi artışlar yaşanıyor. Gayrimenkul ve inşaat sektörü geçen senenin ilk çeyreğine göre çok ciddi artışlar kaydetmiş vaziyette. %16'lar nispetinde, 16,5'lar nispetinde. Böyle bir süreç yaşıyoruz. Bir de bir gerçeğimiz var. O da Özellikle metropol alanlarda imarlı ve altyapılı arsa üretiminde ciddi noksanlarımız var. Arz talep dengesizliğiyle beraber bunlar bir araya geldiğinde fiyat artışları kaçınılmaz hale geliyor.
Peki geçtiğimiz senelere baktığımız zaman bu fiyat artışları normal mi? Yani 2001'e göre mi bakmak lazım bu artışlara, yoksa 2004 ile 2005 yılına göre mi bakmak lazım?
Belki ikisine birden, hem 2001 krizi öncesi, 2001 krizinden 2004 senesine kadar olan süreç, sonra 2004'ten bugüne olan.
Normal midir bu artışlar?
Normal bulduğum yerler de var, bulmadığım yerler de var. Bazı alanlardaki artışları çok normal karşılayamıyorum. Bence talebi zorlayan ve tabiri caizse bindiğimiz dalı kesmeye benzeyen uygulamaları da görüyoruz. Çünkü konut maliyetleri belli, arsa fiyatlarının bir yıl öncesi belli.
Hı hı.
Sektördeki girdilerin maliyet artışları, enflasyon oranı, olması gereken dünya skalasındaki ölçeğindeki karlılık oranları belli. Bütün bunları üst üste koyduğunuzda öyle rakamlarla karşılaşıyorsunuz ki öyle olmaması lazım. Yani siz çok zorlarsanız talebi bir yerden sonra onun önünü kesersiniz, önünü tıkarsınız. Bu defa hem enflasyonist baskı oluşturur, artan konut maliyetleri, fiyatları, artan kira rakamları bir şekilde bunu enflasyonist baskıya çevirir ve sıkıntı doğurur. Siz demin dediğim gibi bindiğiniz dalı kesmeye başlarsınız. Talebi kendi elinize kendiniz dondurursunuz.
Peki bu talep artışı neye bağlıyorsunuz Hilmi Bey siz? Özellikle yine fiyatların yükselmesini soracağım ben. Nereye kadar yükselir? Bu belli nerede durur? Belli bir şey var mı? Bunun sınırı var mıdır?
Şöyle söyleyeyim, ekonomik ortamın stabilizasyonu şu anda söz konusu bildiğiniz gibi. Enflasyonun düşmesi, kişi başına milli gelirin artması gibi pozitif etkenler gayrimenkule talebi arttırıyor. Ve önümüzdeki 5 yıl 2000'li yılları da geride bırakacak pozitif, daha pozitif gelişmelere doğru gidiyor. Birikmiş yaklaşık 5-4 milyon konut talebi var. Bununla birlikte yeni konut talebi de ekleniyor buna. Bunları eritmek için önümüzde bir 5 yıla daha ihtiyacımız var. Bunların hepsi hem konuta talebin artışı nedeniyle fiyatları da arttırıyor. Ve mortgage'la birlikte de bir süreç yaşıyoruz yine ama şu gün baktığımız zaman bir yatırımcı olarak veya ihtiyacı olan bir kişi olarak baktığımız zaman emlak almanın tam sırası. Yani mortgage'ı beklemek veya fiyatların daha geriye düşeceğini varsayarak bu alımları ertelemek son derece yanlış bir karar olur. Kesinlikle şu anda tam almanın zamanı.
Peki bu artan talep nasıl karşılanır? Yani bunu karşılayabilecek arzı, yani konut yapabiliyor muyuz bugün biz?
Şu anda öyle bir sürece geldik ki üretilen konutlar şu anda büyük bir kısmı satıldı ve yeni konutların üretilmesi gerekiyor. Bunun için de şehir merkezlerinde arsa bulmanın çok büyük bir zorluğu başladı. Dolayısıyla şimdi yatırımlar özellikle bu işin lokomotif şehri olan İstanbul olarak düşünürsek İstanbul'un dışına kaymaya başladı yeni konut projeleri. Tüketicinin tercihleri De değişti. Problemsiz, altyapısı problemsiz olan yerleri tercih ediyorlar. Bu da yeni bir hareketlilik katıyor aslında talebe ve fiyatların artışına. Ama yurt dışına baktığımız zaman farklı bir durum var mı diye değerlendirirsek yurt dışında da farklı bir durum görmüyoruz. Çünkü Amerika, Fransa, İspanya, İngiltere, İrlanda, İsveç, Avustralya gibi ülkelerde şu anda borsanın cazip olmaması, faizlerin düşmesi nedeniyle talebin artması ve fiyatların yükselmesi söz konusu.
Gayrimenkul anladığım kadarıyla bütün dünyada yıldızı parlayan sektör.
Evet, yükselen değer.
Kesinlikle.
İstatistikler bunu gösteriyor, yükselen değer.
Evet, yükselen değer.
Biz de bu yükselen değeri her hafta televizyonlarda anlatıyoruz.
Ne güzel.
Şimdi efendim bu fiyatların yükselmesi dedik ki belli bir yere kadar devam eder. Bu arada vatandaşın en çok merak ettiği şey mortgage konusu.
Evet.
Mortgage gelecek, 0.35'lerden kredi verecek ve biz uygun koşullarda ev sahibi olacağız diye bir beklenti içinde vatandaş. Vatandaş mortgage'ı beklemeli mi yoksa bugün 1.30'lardan 1.35'lerden ev almalı mı? Ne dersiniz başkan olarak?
Bunun kritik noktası bence şudur. Amerika'da ve özellikle mortgage piyasalarının geliştiği bütün ülkelerde refinancing diye bir olay var. Bu da mevcut kontratı kapatabilme opsiyonu elinde bulundurarak yeni düşen faiz oranlarında kredi kullanma hakkını elde tutma. Eğer vatandaş bugün itibariyle kullanıyor olduğu konut kredisini faiz oranlarının düşmesine binaen kapatarak yeni şartlarla, daha iyi şartlarla kredi kullanma hakkını elinde bulunduruyorsa hiç durmasın, kullansın.
Evet.
Yani o konuda ben de Hilmi Bey'e katılıyorum. Konut almanın zamanı bu anlamda. Ama altını çizerek, üstüne basarak gene tekrar ediyorum. Seçici olarak, dikkatli olarak neye kaç lira para verdiğini iyi irdeleyerek. Çünkü doğru dürüst deprem raporu olmayan, hatta deprem raporu doğru dürüst demeyeyim, hiç alınmamış binalara bile çok tuhaf rakamlar istenebiliyor. Bu noktada dikkatli olmak lazım. Deprem bizim ülkemizin bir gerçeği ve dolayısıyla bu konuda da dikkatli olmak gerekiyor. Mortgage konusunda da aslında geçmişte bazı söylem hataları oldu ve sanki öyle bir hava ortaya çıkarıldı ki bir gece içinde her şey değişecek. İnsanlar akşamdan sabaha kredi kullanabilir hale gelecekler. Hayır, böyle değil. Bu da bir süreç. Burada da ciddi yapılması gereken, atılması gereken adımlar var. Benim öngörüm 4 ila 5 yıllık bir vadede arzu ettiğimiz seviyelere gelebilir. O nedir? O da şudur. Bugün Türkiye'de uzun vadeli konut kredi stoku 5 milyar dolar mertebesinde.
Evet.
Her gün artıyor. Bunun gayri safi milli hasılamız oranı yaklaşık %1,5-2'ler nispetinde. Bu oran gelişmiş Batı Avrupa ülkelerinde ortalama olarak %40'lar 45'ler dolayında. Amerika'da %53'ler nispetinde. Yani Amerika'nın konut kredi stokunun Amerika'nın gayri safi milli hasılası oranı %53 nispetinde.
Gelişmekte olan ülkeler, Türkiye'ye işte eş gösterilen Brezilya, Meksika gibi ülkelerde bu oran %10'lar, 12'ler, bazı yerlerde 15'lere kadar çıkabiliyor bu nispetlerde. Böyle bakınca demek Türkiye'de orta vadede 35-40 milyar dolarlık bir mortgage pazarının oluşması mümkün. Hatta yabancı uzmanlarla görüştüğümüzde bunun İspanya örneğine değinerek biraz daha ilerleyen süreçte 100 milyar dolara kadar çıkabileceği yönünde görüş sarf ediyorlar.
Şimdi efendim orada şöyle bir enteresan bir nokta var. Mortgage bütün dünyada baktığınız zaman uygulamaları bitmiş konutlara, yani altyapısı tamamlanmış, problemsiz, imarı olan her şeyi tamam konutlara veriliyor.
Evet. Evet.
Şimdi Türkiye'de zaten bir konut eksiği var.
Evet.
Konut yapılamıyor. Arz eksiğinden bahsediyoruz sürekli olarak. Talep çok fazla fakat bunu karşılayacak konut yok. Geçtiğimiz günlerde sizin gazetelerde de demeçleriniz oldu. Neden dediniz bu mortgage eğer yani bitmiş değil de yeni yapılan konutlara da verilemez mi diye bir tartışma attınız ortaya.
Aslında tabii orada bir şeyin altını çizmek lazım. Mortgage ne demek? İpotek demek.
İpotek
İpotek olması için ne olması lazım? Binanın var
Mümkün olmaz.
var olması lazım.
olması lazım. Dolayısıyla onu belirleyelim, sonra denmesin ki <laughs> yani mortgage'dan konuşuyorsunuz, mortgage'ın olduğunu bilmiyorsunuz.
Evet, evet.
Esasen dünyada da böyle uygulanıyor ama bazı istisna yerler var. Gene İspanya'da mesela bitmemiş konutlarda konut kredisi kullandırma opsiyonu verilebiliyor. Ha, Türkiye farklı bir ülke. Kendine ait çok özel değerleri var. Bir defa gayrimenkul yatırımlarının geleneksel olduğu ve sosyo-kültürel boyutlara haiz bir yönü var. Ve Türk insanı gayrimenkule yatırım yapmayı, ikinci ev, üçüncü ev, dördüncü ev, aile bağlarını düşününce işte ne bileyim çocuklarına yarın evlenecek, üniversiteyi bitirecek çocuğuna hayata atıldığında ev sahibi olsun, sıkıntı çekmesin, kira derdi çekmesin diye ev alma gibi böyle bir şeyimiz var, bizim yapımız var. Bu tabii dolayısıyla dinamik ve canlı bir pazarı ortaya çıkartıyor. Ne olmuştu bu pazara? İşte deprem vesaire, bir takım ekonomik kriz gibi nedenlerle duraklama sürecine girmişti. Şimdi böyle bir gayrimenkul pazarının bulunduğu ülkede tabii ki talep çok dinamik ve canlı. Ama sizin konut stokunuzun yaşı, efendim kalitesi, deprem riski, yenilenme oranları hepsini dikkate aldığınızda, yeni konut olan talebi dikkate aldığınızda yılda 500 ile 600 binlerle ifade edilen bir konut açığı ile karşı karşıyasınız. Bunun içinde kentsel dönüşümden gelecek, deprem riskinden gelecek ilave yeni konutlar da yok.
Yeni konut talepleri ortaya çıkacak.
Tabii. Şimdi böyle bir gerçekle karşı karşıyasınız ve mortgage kredisi verirken de mortgage kredisinin gerektirdiği bazı olmazsa olmazlar var. İşte yapı ruhsatı, işte ne bileyim efendim iskan vesaire, binanın durumu, kalitesi, deprem raporu vesaire. Bunlar Haiz, bunlara sahip olan eğer konut miktarınız, stokunuz yeterliyse siz kredi kullanımını da devreye sokarak konut edinmeyi bir yerde kolaylaştırarak ne yapıyorsunuz? Fiyatı yukarı doğru bir şekilde çıkartıyorsunuz, itiyorsunuz.
Çıkartıyorsunuz.
Çünkü bir arz talep dengesizliği ortaya çıkıyor. Biz de diyoruz ki evet, mortgage biten konutların sistemidir ama öyle bir şey yapalım ki Türkiye'de devam etmekte olan projelere ve özellikle de kurumsallığını ispat etmiş şirketlere ve nitelikli proje geliştiren bunun mutlaka bir şeyi standardı oluşturulur, vardır. Şeffaflık, halka açıklık vesaire gibi. Mesela gayrimenkul yatırım ortakları bunun için güzel bir model, güzel bir örnek. Bu tür projelere sıfırdan başlangıç seviyesinde kredi kullanılabilsin. Evet, bunun adı belki mortgage kredisi olmayacak. Belki bir köprü kredi olacak. Belki bu kredi bir zaman sonra inşaatın tamamlanmasıyla birlikte mortgage kredisine devrilecek ve belki o mortgage kredisi ondan sonra ikinci pazarlarda seküritize edilebilecek kontratlara dahil edilebilecek.
Devredilecek, dönüştürülecek.
Ama ne olursa olsun bir gerçek var. Türkiye'de arz tarafını desteklemezseniz mortgage sisteminden arzu ettiğiniz faydayı, mortgage sisteminden arzu ettiğiniz hacmi elde edemeyebilirsiniz.
Türkiye'de arz tarafını desteklemezseniz sizin söylediğiniz gibi fiyatların yükselmesiyle ilgili bir durum karşımıza çıkabilir.
Çıkabilir.
Şimdi Hilmi Bey, bir de emlak işine ilgi duyanların, özellikle beyaz yakalıların, özellikle krizlerde işsiz kalan 50 bin bankacı ve 90 bin kişi 2001-2002 krizlerinde işsiz kalan kişiler vardı. Bunlardan yoğun bir talep var. Siz bu talebi neye bağlıyorsunuz? Nasıl bir yapılanma içine giriliyor şu anda?
Bu talebi şuna bağlıyorum. Emlak sektörü altın çağında şu anda ve en çok özgür çalışabileceğiniz ve kazanç potansiyelini kendi bireysel çabalarınızla en üste çıkartabileceğiniz ender sektörlerden bir tanesi. Böyle bir sektörde kurumsal bir çatı, bir yapı altında ve bir dünya markasıyla, uluslararası bir kurumla bu işi yapmaya kalktığınız takdirde hem toplumdaki statünüz hem de kazancınız o doğrultuda yükseliyor. Bu sektöre ilgi duyanlar, biz kendi taleplerimizden incelediğimiz zaman görüyoruz ki iki üniversite bitirmiş insanlar var. Eğitim seviyesi çok yüksek örneğin. Bunun dışında bu sektöre çok inanmış adaylar başvuruyor. Ve biz akademimizde bunları yetiştirdiğimizde ofislerimize müşteri temsilcilerini sevk ediyoruz. Geçen ay 30'un üzerinde insan mezun oldu ve ofislerimizde çalışıyorlar şu anda. Ve pırıl pırıl insanlar bunlar. Sektöre son derece yeni bakışlar getiren, yeni açılımlar getirebilecek, yansıtabilecek insanlar. Emlak sektörünün güzel başka bir konusu da şu anda yatırım aracı olarak en popüler konu şu anda emlak konusu. Çünkü bildiğiniz gibi 90'lı yıllarda borsada halka açılma modaydı. 2000'lerde ise emlağa geldi bu moda. Çünkü artık Emlak alan yatırımcının kira getirisi dolar bazında banka faizinin 3 katı.
Evet.
Parasını emlakta değerlendirenin kira getirisi dolar cinsinden %9 iken bankaya yatıran %2.7 alıyor. Bir başka örnek krediler mortgage vadesine doğru büyümeye başladı. 25 yıla çıktık şu anda. 2.50'lerden 1.25'lere kadar indik. Dolayısıyla bunu da görüyor yatırımcı adayları. Buradaki şeyi de hissedebiliyorlar. O nedenle kesinlikle.
Hem yatırım alanında hem istihdam alanında son derece cazip bir sektör diyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Efendim son olarak siz bizi izleyen vatandaşlara, ev almak isteyen vatandaşlara ne dersiniz, ne tavsiye edersiniz?
Kesinlikle.
Aslında <laughs> konuşmanın başında kısmen değindim.
Bu da mı zor soru? <laughs>
Bir defa seçici olmayı, dikkatli mülk edinmeyi, iyi araştırıp bölgeyi, fiyatları, yapının kalitesini inceleyip sonra durmayın, alın derim. Ama kredi kullananlara da şunu tavsiye ederim. Mutlaka kapatılabilir bir kontrat yeni şartlarda, çünkü bu oranlar düşecek. Bugün %1.3'lerle ifade edilen, hatta demin Hilmi Bey'in dediği gibi %1.25'lerle ifade edilen TL bazında, YTL bazında aylık konut kredisi faizleri daha da aşağı inecek. Nasıl inecek? Eğer bir şekilde seküritizasyon yolu açılıp ikinci piyasa mekanizması mortgage sektöründe devreye girerse veya bankalar şu anda kendi uhdelerinde bulundurdukları kontratları yurt dışı pazarlarda yine tahvil, bono hisse senedine çevirip daha düşük faizli likiditeyi, fonları iç piyasaya çekebilirlerse bu oran %1'lere de inecek, %1'lerin altında inecek.
Daha aşağıda düşer diyorsunuz. Evet.
Tabii bu iniş sürecinde bugün alınan kredinin her halükarda kapatılabilen bir kontrata sahip olması, tabi olması lazım ki yeni şartlarda, daha uygun şartlarda kredi kullanabilsin.
Tabi olması lazım. Çok teşekkür ediyorum.
Maliyet aşağı çekilebilsin.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Konuğum oldunuz bugün. Vatandaşı da bilgilendirdiniz. Bizler de sayenizde bilgilendik. Evet efendim, Türkiye'nin ilk ve tek gayrimenkul sektörünün anlatıldığı Çıkış Yolu programı burada sona erdi. Vatandaş olarak bizler, sizler neye dikkat edeceğiz? Ya bugün 1.30'lardan ev alma yoluna gideceğiz ya da mortgage'ı bekleyeceğiz. Fakat o zaman da şöyle bir tehlike karşımıza çıkacak. Ev fiyatları yükselecek. Konuklarımız elimizi çabuk tutmamız gerektiği konusunda bizi uyardılar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Anayasa Mahkemesi'nin 14 Mart 2005 tarihinde Tapu Kanunu'nun yabancılara mülk satışının önündeki engelleri kaldıran hükmünü iptal etmesinin ardından verilen 3 aylık sürede gerekli yeni düzenleme tamamlanamadı. Yabancılara mülk satışı askıya alındı.
Yabancılara mülk satışını düzenleyen tasarı meclis açıldığında ilk ele alınacak yasalardan biri olacak. Bu konuda açıklama dün Maliye Bakanı Unakıtan'dan geldi. Biz de son durumda yabancılara mülk satışı konusunu ve bu son düzenlemelerin neler getirebileceğini konuşacağız. Az sonra telefon attığımızda Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği Başkanı Haluk Sur, CHP Genel Sekreter Yardımcısı Profesör Doktor Oğuz Oyan ve TURYAP Yönetim Kurulu üyesi Başak Söner olacak. Görüşlerini alacağız. Ama önce yabancılara mülk satışı ile ilgili yaşanan süreci, son durumu kısaca hatırlatalım.
Anayasa Mahkemesi'nin yabancılara mülk satışını kolaylaştıran yasaya ilişkin verdiği iptal kararı 26 Temmuz'da yürürlüğe girdi. Yabancıların mülk edinme imkanları askıya alındı. Hükümetin bütçeye gelir sağlamak amacıyla 3 Temmuz 2003 tarihinde çıkarttığı Tapu Kanunu'nun yabancılara mülk satışının önündeki engelleri kaldıran hükmü Anayasa Mahkemesi tarafından 14 Mart 2005'te iptal edilmişti. Mahkeme hükümeti iptal gerekçeleri doğrultusunda yeni yasa hazırlanması için 3 ay süre tanıdı. Belirlenen sürede tamamlanamayan yeni düzenleme hükümetin öncelikleri arasında. Maliye Bakanı Kemal Unakıtan meclis açılır açılmaz ele alınacak ilk kanunun yabancılara mülk satışı olduğunu söyledi.
Yabancılara mülk satma meselesi vardı. Onu dediler, bunu dediler. İşte biraz önlediler. Aynısını tekrar getireceğiz, düzenleyip getireceğiz. Meclis tatilden çıkar çıkmaz, çalışmaya başlar başlamaz ilk kanun o gelecek.
Yabancılara mülk satışını yeniden düzenleyen tasarıyla yabancı uyruklu bir gerçek kişinin ülke genelinde edinebileceği taşınmaz büyüklüğü 10.000, ticaret şirketlerinin ise 50.000 metrekare ile sınırlandırılıyor. Tasarıya göre Bakanlar Kurulu sulama, enerji, tarım, sit, inanç ve kültürel özellikleri nedeniyle korunması gerekli alanlarla stratejik yerlerde ülke güvenliği bakımından yabancıların taşınmaz alamayacağı yerleri belirleyebilecek. İl bazında satılacak taşınmaz miktarı içinde il yüz ölçümünün binde 5'i geçmeyecek şekilde bir oran tespit edilecek. Mevcut durumda ise yasanın iptalinden önce Türkiye'de mülk edinen yabancılar ellerindeki mülkleri satabilecek ancak yeni bir düzenleme yapılana kadar mülk satın alamayacak. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü verilerine göre Türkiye'de yabancıların mülk edinmeye başladığı 1934 yılından yabancılara mülk satışının önündeki engelleri büyük ölçüde kaldıran yasanın yürürlüğe girdiği 19 Temmuz 2003'e kadar yabancı gerçek kişiler Türkiye'de 37.342 adet taşınmaz aldı. Yasanın çıktığı 19 Temmuz 2003'ten 25 Temmuz 2005 tarihine kadar geçen sürede ise yabancılar 15.842 adet mülke sahip oldu. En fazla İngilizlerin taşınmaz edindiği bu dönemde yabancılara satılan mülklerin toplam büyüklüğü 9.584.000 metrekare.
Anayasa Mahkemesi'nin yabancılara mülk satışını kolaylaştıran yasaya ilişkin verdiği iptal kararının ardından şimdi hükümetin yapacağı yeni düzenleme bekleniyor. Maliye Bakanı Unak Atan'ın da ifade ettiği gibi bu yeni düzenleme meclis açılır açılmaz gündeme gelecek. Peki bu süreçte yaşananlar sektör açısından ne tür sonuçlar doğurdu ya da doğurabilir? Biz de biraz geriye dönüp süreci hatırlattık. Bundan sonrasına da yine birlikte bakmak üzere telefon hattımızdaki ilk konuğumuza merhaba diyelim. Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği Başkanı Haluk Sur hattımızda. Haluk Bey merhaba.
Merhaba efendim.
Efendim yasanın çıktığı 19 Temmuz 2003'ten 25 Temmuz 2005 tarihine kadar olan süreyi öncelikle sizle konuşmak istiyoruz. Bu 2 yıllık sürede gayrimenkul alımlarında yabancı talebi ciddi olarak dikkat çekti. Öncelikle siz bu ilgiyi neye bağlıyorsunuz?
Evet.
O dönemki yasal düzenleme, yani yabancılara mülk satışını kolaylaştıran düzenleme miydi tek sebep yabancıların Türkiye'de mülk edinme konusundaki ilgilerinde?
Meseleye birkaç açıdan bakmak lazım. Bir, dünyanın genelinde, küreselleşen dünyada insanların farklı milletlere mensup kişilerin daha kolay seyahat edebilmeleri ve daha kolay mülk edinebilmeleri bu süreci tırmandırdı, hızlandırdı. Sadece Türkiye'de değil, Türkiye'nin dışında başka ülkelerde de, özellikle Akdeniz ülkelerinden İspanya'da da çok ciddi şekilde mülk alımları gerçekleşti. Değişen dünyanın değişen şartlarında özellikle Kuzey Avrupa ülkeleri, Avrupa'dan bahsediyorum. Kuzey Avrupa ülkelerine mensup kişiler, daha soğuk iklimlerde yaşayan toplumlar güneye doğru, sıcak denizlere doğru inmeye başladılar. İkinci ev edinme, yazlık ev edinme adı altında artan hayat seviyesi, yükselen gelir düzeyiyle birlikte buralara doğru bir hareketlenme başladı. Ben size İspanya'dan bir örnek vermek isterim. İspanya'da bugüne kadar gene %35 İngilizlere ait olmak üzere ve ağırlıklı olarak da Kuzey Avrupa ülkelerinden gelen kişilere satılan konut sayısı, ikinci ev veya yazlık ev adı altında satılan konut sayısı 1.700.000 adet. Ve İspanya bunu önümüzdeki 5 sene içinde ikiye katlama sevdasında bunu planlıyor.
Hı hı.
Rakamı 3 milyonun üzerine çekmeye çalışıyor ve bu yolla yıllık sadece gayrimenkul satışından elde ettiği rakam 8 ila 9 milyar euro mertebesinde.
Hı hı.
Bu geçen sene Türkiye'de yaklaşık olarak 1,5 milyar dolar olarak gerçekleşmişti ve ağırlığını İngilizlerin, sizin de bahsettiğiniz gibi yayınınızda, ağırlığını İngilizlerin teşkil ettiği bir yabancı alım söz konusuydu.
Hı hı.
Ama tabii yasadaki belirsizlik bu süreci yavaşlattı ve durma noktasına getirdi.
Hı hı.
Bunun böyle devam etmeyeceğini biliyoruz ama gönül arzu ederdik ki Anayasa Mahkemesi'nin mecliste tanıdığı geçiş süresi müddetinde bu müddetin içinde bu kanun yeniden yürürlüğe girse ve sürecin önü hiç kesilmeseydi. Anayasa Mahkemesi'nden iptal kararının çıktığı gün BBC Türkiye'ye gidin yatırım yapın logosunu kendi şeylerinden, internet sitelerinden çekti aldı.
Yani bir şekilde satışın yavaşlaması yönünde bir tavır koydu. Bunları kendi açılarından haklı da olabilirler. Çünkü yabancı yatırımlar güvensizliği ve belirsizliği hiçbir şekilde kabul etmez.
Hı.
Her konuda olduğu gibi gayrimenkul sektöründe de böyle.
Evet.
Bugün gelinen noktada tabii bekleme süreci var. Yeni bir alım dalgası yok. Geçen seneki hareketlenmeyi izleyemiyoruz.
Hı hı.
Ama inanıyorum ki kanun yeniden yürürlüğe girmesinden itibaren işte demin bahsettiğim rakamlar İspanya örneğinde olduğu gibi Türkiye'de de Türkiye'nin potansiyeli göz önüne aldığımızda bu rakamlara erişmenin yıllar içinde bu rakamlara erişmenin önü çok açık.
Evet.
Yine sizin yayınınızda değindiğiniz gibi kanun yürürlüğe girdiği Temmuz 2003'ten bu yana yapılan alım satım işlemleri kendisinden önceki kanunun yürürlüğe girdiği tarihten önceki 50 sene içinde yapılanın neredeyse yarısı gibi.
Hı hı. Evet.
Hatta 60 sene içinde yapılanın yarısı gibi. Dolayısıyla ciddi bir talep olduğunu çok net bir şekilde gözlemliyoruz. Ama yeter ki biz güvensizlik ve belirsizlik ortamını kaldıralım.
Peki şu unsur özellikle Maliye Bakanı Kemal Unakıtan'ın dün yaptığı son açıklama, belki Anayasa Mahkemesi'nin verdiği süre içerisinde gerekli düzenleme yapılamadı ve askıya alındı konu, yabancıların mülk satışı askıya alındı ama görüyoruz ki 2 aylık bir süre sonucunda mecliste yeni bir düzenleme yeniden gündeme gelecek.
Çünkü buyurun. Evet.
Dolayısıyla bu 2 aylık süre geçici bir süre olarak görülüp böyle algılanabilir mi? Dolayısıyla talebin çok da fazla durmasına sebep olmayacaktır öngörüsünde bulunabilir mi? Yoksa daha şu andan aslında talepte ciddi olarak bir durulma var mı? Biraz daha somutlaştırabilir miyiz bu konuyu?
Talep durmaz. Bir şekilde için için işlemeye devam eder.
Hı hı.
Ama alım satım gerçekleşmediği için bunlar rakamlara yansımaz.
Rakamlara yansımıyor.
Yani gelirler, bakarlar, beğenirler, kanun çıkışını beklerler ama alım satım işlemi zaten şu gün itibariyle yapılamıyor. Demin siz de bahsettiniz. Geçmişte gayrimenkul edinenler ancak satabiliyorlar, yenisini alamıyorlar. Ve çıkacak kanun metnine bakmak isterler. Çünkü bir takım sınırlamalar söz konusu.
Hı. Evet.
Gerçek kişiler için 10 bin metrekare, tüzel kişiler için 50 bin metrekare gibi sınırlar söz konusu. Bakanlar Kurulu kararıyla bu rakamlar 3 katına kadar artırılabilecek. Ama bu noktada tabii dönüp şuna bakmak lazım.
Hı hı.
Türkiye nasıl bir gayrimenkul edindirme rejimi takip edecek? Kapalı rejimler gibi mi davranacak, açık rejimler gibi mi davranacak? Bir defa karşılıklı
Peki bu haliyle şu anda sözü geçen düzenlemeden ana hatları aktardık. Bu haliyle sizin bahsettiğiniz sınırlamalar yanı sıra yine Bakanlar Kurulu'nun yetkisinde olan bazı stratejik alanlarda yabancıların taşınmaz edinememesi gibi bir düzenlemeler. Bir de bir komisyon kurulmasından söz ediliyor. Yine bu komisyon da Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'na bağlı bir komisyon olacak. 3 ayda bir değerlendirme yaparak Bakanlar Kurulu'na bu değerlendirmelerini iletecekler. Dolayısıyla tüm bu prosedür nasıl Karşılanır yabancıların bakış açısıyla ne dersiniz?
Bir defa konuya karşılıklılık ilkesi açısından bakmak lazım. Diplomatik açıdan. Eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları herhangi bir ülkede gidip sınırsız miktarda, sınırsız metrekarede gayrimenkul sahibi olabiliyorlarsa o ülkelerin vatandaşlarına siz buna nasıl sınır koyacaksınız?
Hı.
Bunun bir cevabını bulmak lazım. İki, Avrupa Birliği'ne üye olma sürecinde Türkiye üyelik müzakerelerine başlayacak. Avrupa Birliği üyeleri arasında, vatandaşlar arasında böyle bir tahdit yok. Yarın gelecek olan bir İngiliz'e, bir Alman'a, bir Fransız'a siz 10.000 metrekareden daha fazla mülk edinemezsiniz. Bunu nasıl diyeceksiniz? Dönüp bunlara bakmak lazım. Tabii konu geniş kapsamlı. İşin içinde biliyorum ki Hariciye Bakan, Dışişleri Bakanlığı da var.
Hı hı.
Onlar da konuyu başka bir açıdan inceliyorlar. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği var, Milli Savunma Bakanlığı var. Hazine Müsteşarlığı, MİT yetkilileri, bunların hepsi önemli. Tabii ki yani devletin olmazsa olmazları var. Ama demin bahsettiğiniz öneme haiz alanlar, yani işte sulama, enerji, tarım, maden, inanç ve kültür özellikleri nedeniyle korunması gereken alanlar, özel koruma alanları, bu tür alanların dışında kalan yerlerde tahdit konması bence çok akılcı değil.
Hı hı hı.
Ama tabii ki en faydalı tarım arazilerini boşu boşuna satıp elden çıkartıp sonra da oraları atıl hale getirip fayda üretmez, ekonomiye değer katmaz vaziyette bırakmanın bir anlamı yok. Gelen kişilerin, gelen yabancıların yaptıkları yatırımların içeriğine bakmak, irdelemek mantıklı olabilir kendi içinde.
Hı hı.
Ama bunların caydırıcı, erteleyici, geciktirici, bıktırıcı tavırda olmaması lazım. Bir demin dediğim gibi imar alanları dahilinde, mevzi imar alanları dahilinde tahdit koymanın özel mantığı bence yok. Koymak isteseniz bile karşılıklı ilkesiyle Avrupa Birliği'ne uyum süreci sizin karşınıza çıkan iki husus olacak.
Evet. Efendim çok
Dünyanın bütün gelişmiş piyasa ekonomilerinde evet korunması gereken alanlar özenle korunuyor.
Hı hı.
Ve bunlar dikkatle kullanılıyor. Tarım alanları, sulama alanları, maden alanları bir şekilde rastgele elden çıkartılmıyor.
Hı hı.
Bu tür koruma her yerde var. Sınır boyları özellikle elden dikkatle gözden geçiriliyor. Ama iskanı açılmış, kamuya açılmış, insanların oturuma açılmış alanlarda da bu tür tahditler yok.
Anlıyorum. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Görüşlerinizi paylaştınız.
Ben teşekkür ederim.
GYODER Başkanı Haluk Sur'a teşekkür edelim ve CHP Genel Sekreter Yardımcısı Profesör Doktor Oğuz Oyan da hattımızda. Sayın Oyan.